2 gün içerisinde gerçekten çok şey değiştiğine inanıyorum. Mesela yüzüm sürekli gülümsüyor. <laughs> Sürekli böyle bir gülme halim var. Enerjim çok yüksek. Bütün vücudum kıpır kıpır. Yani içimde böyle kıpırdayan, gezinen bir şeyler var sürekli. Yani tükenmişlik sendromuyla geldim, öyle düşünün. Sürekli kendimi bitmiş, tükenmiş, hiçbir işe yaramayan, kendini sevmeyen, kimseye faydası olmayan. Bu halde bu duygular yaşarken buraya geldim ve dünden beri de böyle herkese çok güzel şeyler verdiğimi, enerjiler verdiğimi, kendimin çok enerjik olduğunu, çok mutlu olduğunu, aslında her şeyi kendimin yaptığını anladım. Yani duyguları kendimiz yaratıyoruz, bunu anladım. Olumsuzlukları, üzüntüleri, her şeyi kendimiz yaratıyoruz, bunu anladım. Çünkü bunu burada dönüştürebilmeyi öğrendim çok kısa sürede ve bunun daha ilerisi olacağını da düşünüyorum. Gerçekten herkesin mutlu olmayı istiyorlarsa, kendilerini sevmek istiyorlarsa, özgürleşmek istiyorlarsa, her şeyin boş olduğuna, hiçbir zaman olmadığını ve sadece an olduğunu hissediyorum. Yani şu an onları anladım. Buraya gelmelerini istiyorum. Gelsinler yani. Koşa koşa gelsinler.